KCK diye bir sözde devlet yapılanması modelinin kuşkusuz HDP onun bir parçası, bir de onların bir belediyelere ilişkinde bir yönetim tarzı var. Belediye başkanlarının yanına örgüt eş başkan atıyor. Onlar işin lojistiğini, finansmanını, insan kaynağını onlar yürütüyor ve onlar eliyle o belediyelerdeki akış sürdürüldü terör örgütüne yönelik. Şimdi bunu siz toptan nasıl söylersiniz? Şunu yapın, tek tek inceleyin o dosyaları. Bana deyin ki 10 tane 20 tane kayyum atanmış belediyenin üçünde hukuki bir eksiklik var. Anlarım, dinlerim seni.
Bu başka bir şey.
Tabii. Şırnak Belediyesi'nin aracıyla 10 ton patlayıcı Cizre Emniyetini havaya uçur. 12 şehidimiz var orada. İnsanın biraz vicdanı sızlar. Bu da yine PKK'nın belediye stratejisinin bir parçası. Burada da örtüştünüz mü şimdi seçim beyannameniz? Yani o görüşmeden sen hiçbir şey talep etmeyip senden talep edilenlerin bir kısmını açıkladın. Diğer kısmını da sırrı mıydı? Sırrı sakık. Açıkla diyor.
Geri kalanları kapalı kapılar ardında ne konuştuğunu söyleyin.
Geri kalanlarını da evet. Onları da istiyor. Bu açıdan bu çok büyük bir kırılma noktasıdır. Geldiği nokta budur. Bunun için zannediyorum bundan sonra eğer HDP çizgisi bu açıklamaların ve talep edilenlerin yavaş yavaş belki derecesini falan daha da netleştirerek ilk defa.
Ama ilk defa HDP, ben çok iddialı söylüyorum bunu. İlk defa HDP bu kadar fütursuzca.
Evet.
Bakın dikkat ederseniz eş başkanları da bu yüzyılda bilmem bazı eski partililer de Cumhuriyeti değiştireceğiz.
Tabii.
Kapalı kapılar ardında konuşulanları açıklayın. Bak baştan parmak sallıyor. Oturduktan sonra o yapmıyor CHP.
Ya işte o yüzden bu klasik bir seçim falan değil Necip Hanım.
Sözünü tutmuyor çünkü.
Bu Türkiye'nin geleceğini belirleyeceğiz.
Yani çok açık açık. Evet, evet, evet.
Çok açık. Dünyanın en önemli seçimi olduğunu söyleyen emperyalist medya odaklarının bu tanımlamayı yapma sebebi çok açık.
Evet.
Bu çok açık. Bunu görelim.
Fotoğraf net.
Dolayısıyla seçmenimizle, halkımızla bunu, bu gerçeklik, bu hakikat buluştuğu noktasında ki ben onların buna çok vakıf olduğu kanaatindeyim. Bu mesele çok netleşecek. Bugün Sayın Kılıçdaroğlu ile DSP Genel Başkanı buluşmasından sonra DSP Genel Başkanı'nın çok güzel bir tasnifi duydum. Şimdi yarın arayacağım kendisini. Dedi ki bu seçim küresel emperyalistlerle Türk milletine ve devletine bağlı olanlar arasındaki seçimdir.